Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sınavdayız ama bir tane kötü öğretmenimiz var. Biz kopya çekip bu öğretmenin dersinden geçeceğiz. Ulan tatlı bir hocam var oğlum. Bu hoca bana hiçbir şey demez. Ben sevilen şey yok, sevilmiyorum. Bak anlatamadığıma göre demek ki sevilmiyorum. Şimdi neyden bu? Telefondan bakıyoruz oğlum. Kontrol yapmadınız mı? Telefonu masaya toplamadınız mı? S. Hoca seviliyoruz baba, seviliyoruz ya. Sen rahatta kalsana. L mi? L ne oğlum? Ha pardon. Ananı avradı. Hani seviliyordun? Şimdi var ya tek atıyorum ulan, izle. Pardon hocam, pardon. 4 artı 2 matematik dersinde miyiz? Ben ağlarım abi. Hocam ya. Hocam bir soru sorabilir miyim? Hocam bir soru sor. 4 çarpı 2 6. Üstüne koydun 8. 4 4 4 4 çarpı 6. Bir anda var ya Hindistan modunu açtı. Hoca yeter artık, git abi sen de ya. Ders bitti oğlum ya. Zil çalacak 10 dakika hocam. 5 dakika daha uzatma. Teneffüste 5 dakika daha ver. Ah! Kendi kendime jump scare attım. <laughs> Aynen hocam. Neyi daha iyi mi oku? Zaten okudum. Kafayı vuracağım demire ha. Telefona vurayım bari. W A S D. Galiba arkamda. Galiba arkamda. İyi. Abi var ya ben neyim lan? Dedektif. Bu kadar da dibimde gezme ama. Hocam. O tatlı hocam benim. Ananı avradını. Çabuk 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 çabuk. A W D W A. A! Gemi mi geçiyor ya? Vapur mu geçiyor lan? Abi ne zaman bir sınava gitsek ya inşaat başlar yan tarafta ya vapur geçer. Bir şey olsun da biri ölse hocam sınavdan geçebiliyor muyum? Harbiden biri ölse sınavdan geçer. E A 1 F1 değil 1. Ha tamam. Geri kaldı. Kaç tane ya? Toplayamadım. Kaç tane kalmış? Hocam bana geliyor. Hocam bir soru sorabilir miyim hocam? Hocam en sevdiğim hoca sizsiniz lan. Vallahi de bile. Şaka ediyorum. Beden eğitimi hocası. A S galiba bana bakıyor. Oo geliyor. O telefon değildi. O telefon değildi. Kopya kağıdıydı. Telefon değil. Yalan. Hocam niye kulağıma üflüyorsunuz? Telefon. S W S. GTA Sans şifresi mi yazıyoruz hadi. Hocam 5 yıldızı indir artık. Ah! Oh! Mükemmelim. Ben yetenekliyim abi. Hocanın var ya şu an yetenek dolu olduğum için beni bu sınavdan geçirtmesi lazımdı. D A A 1. Var ya 2 yapsaydın yerdim o kağıdı. Gerçi bana ceza oluyor lan bana. Hocam öyle bakma hoca. 4 çarpı Nasrettin Hoca. Ne ara Nasrettin Hoca'ya geldik lan? Aşağıdaki paragrafta aşağıdaki kutular. Ya ama siz de hocam dakika bitti ya. Zil çalacak birazdan. Ağlasam belki ağ veririm. Tamam çıkar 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 çıkar. S D D D. Ananı avradın. A geliyor.
Aşağıdaki kutucuklar eşek yuvasından çıkmış bir balıktır. Hocam siz bunları Google'dan mı baktınız? Çıkar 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 çıkar. D D W S E B B B B B B. Hocam var ya, bu kadar basit yazmazsın lan bir soruyu. <laughs> Hocam alemsiniz ya. Şey çok hocam. Soruyu okudum ya. Saçma sapan sorular. Bu arada konuşmadım ha, soruyu okudum. Hocam alemsiniz ya. Arkanı dön. Arkanı dön. Arkasını dönüyor. Ben onu hissettiğim için kafamı hemen indirdim. Dersin ben zeki bir adamım oğlum. Madem bu kadar zekisin niye kopya çekiyorsun ya? Hoca gitti. A A A A geliyormuş. Allah'tan var ya vapur var ha. Oo, bitireceğim. Tekte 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 tekte. W Anın A S A. Oo. Bari gelmişken bir soru sorayım ya. 4 çarpı 2 3 dakikamız var hocam, gözünü seveyim, çık bir kahve mahve bir şey iç ya. Benden olsun parası, neyse kantine bu borç yaz ya. Heh, çıkar çıkar çıkar. S D E W. Risk alacağım. Risk almazsan kahraman olamazsın dostum. W W. Ama risk alma. Alma, bence de risk alma. Galiba arkamda duydu galiba ben. <laughs> Baksana. Hoca. D W A A. Çıkar çıkar çıkar. Çıkra çıkra. C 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 C. Bitirdim. Çok yakındı, çok yakındı hoca. Hocam bu çok zor bir soru. Oo, bıraktım hocam. İki külçe bıraktım yere. S S S S. Oh. Ya vapur, senin o alnından öperim. Yani absürt her şeye okeyim bu arada. Yeter ki beni korusun. C miydi, D miydi? C. Abi ben şöyle çözüyorum. Risk almazsan yani ya yakalanacağım ya da risk alacağım. A D W. Bitirdim. Ne yaptım oğlum? Clash of Royale baş. Ya ama böyle olmaz ki. Oyunu kazandım herhalde. Tüm soruları bildim mi? Bu ne ya? Ananız W D. Oo, ne oluyor? Hocam sen Süpermen mi olmaya başladın? Gözünden ne yaptın? Lan oğlum kağıda bakıyorum. Lan ben de bu telefonu kaldıranım ben var ya, gözüne soka soka bu dersi yapacağım ben. Ben gözüne sokacağım hocam. D. Böyle bir. Böyle bir. Böyle bir. Çıkartacağım abi. Yok abi. S.
Ben mükemmel oynayacağım lan, yeter lan. Bina ayağa kalktı. <laughs> İllet bir hocayla test çözüyorum. Sınavdayım. W W S S. Bitirdim oğlum şöylece. 2 sezondur. C miydi? Evet. Ay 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 ay. Woo! Gel. Gel. Gelme. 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 D S W W A A Q Q. Ne yaptın sen o zaman? Ne yaptın? Lan kimi kelepçeledin? Tamam. B B B B B B B B B A S. Bak bu soru gerçek. İyisiniz. Modanız çok iyi. Dersten iyi anlamıyorsunuz. Uzaklaşınca bizim götten dönüşlük Osmanlık. <laughs> Yeni yeni tabirler buluyorum. <laughs> C 3. Ben yine de kalkarım. Oh! Oh! Tamam tamam. A A A D D A D. Ay senin ben. Acaba yanlış tuşa basınca ses çıkıyor. Hoca bize yaklaşıyor mu? A D W A D W A. Geldi bak. Gördün? Yok lan. Oğlum gelseydin ya, bizi haklı çıkarsaydın. Zeki olduğumuzu belirtirdik en azından. Çünkü izlenebilecek bir adamım. Aşağıda kalma, abone oluyorsun, like atıyorsun hocam. S. İnşallah yoktur. C. C C C C C C C. Bitirdik. Hadi hadi. İşte bu. Hocam susadım ya, bir kantine gidebilir miyim? Bir de lavabom geldi. Woo. Yes. Hoca böyle diyormuş değil mi? Yok herhalde hocam. W A S D. Sakın yanlış tuşa basma. Sakın yanlış tuşa basma. A W B B B B B B B B. Heyecanla inşallah yanlış tuşa basmam. Çıkart abi, çıkart çıkart çıkart. W W geldi. Gelmemiş. A W D. Lan sen solda değil miydin? Öğretmen masanda oturmuş kahve içiyordun, sen ne ara sağıma geldin ya? A A A. Bu ne? Kapat şunu. C. C yani C. Aa, bu arada bu sınava soru cevap C. C. Heh. Oo. Derin bir nefes. Bruce Lee. <laughs> Bruce Lee gelsin bunun üstüne kalkamaz. Beni tanımıyor musunuz hocam? Ben Muhammed. Sevdiğiniz öğrenci. He tamam. Bunu söyleyince gidiyor, taktiğini buldum oğlum. A D. Oh my god man, İngilizce sözüm lan. Hoca sırf beni tanımasın diye İngilizce konuşmaya başladı. You got damn right. S D D A. Lan bir tuş ya, bir tuş ya, bir tuş ya. Hocam hangi filmi seviyorsun söyle çabuk. Tamam gitti.
Oğlum kızları böyle vuracaksın. Hangi filmi seviyorsun falan. <laughs> D S A D. Sakın. Sakın ben buradan verirsem alırım var ya direksiyon atarım. Sana var ya Renault Clio sağ ön çamurlu atarım. İki tane ya. İki tane attın mı bırak bitti. W S W S. Hocam sizi işte böyle işte böyle bekle basmayacağım. Bekle heyecanını kaçırma işte böyle. Hocam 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 hocam. D şıkkına basıyorum ve bitiriyorum. <laughs> Arkadaşlar sakin olun ya. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Ben avatarınız Muhammed Ceylan.